Dumbbell front raise yaparken dikkat etmeniz gereken hususlar şunlar. İlk önce dumbbellları önümüzde birleştiriyoruz. Kontrollü bir şekilde öne doğru. Bakın öne doğru. Yani şöyle yapanlar oluyor bazen. Şöyle. Hayır. Dumbbell'lar önde. Omzumu öne doğru kaldırıyorum. Göğsümün üstüne. Bu kadar da kaldırmıyorum. Sadece omuz başımı geçmemesine dikkat ediyorum. Omuz başını geçmiyor. Kaldırdım. Bu şekilde sıktım. Kontrollü bir şekilde bırakıyorum. Diğerine. Tekrar. Diğerine. Omuz başını geçmemeye çalışıyorum. Geçebilir de. Yani şu çene ile omuz arasında kalabilir. Yani şu kadar kalkabilir. Maksimum. Ama daha fazlasını kaldırmıyorsunuz. Kontrolü elden çıkarmıyorsunuz. Bozmuyorsunuz. Düzgün formla yapabildiğiniz kiloyla çalışıyorsunuz.